Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patatesli yeşil mercimek yemeği yapacağız. Önce malzemelerimizi görelim. 2 su bardağı yeşil mercimeği akşamdan ıslattım ve süzdüm. Hazırda. 1 adet büyük patatesi küp küp doğradım. Bir soğan rondodan çektim ve hazırladım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 50 gram kıyma, 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 yemek kaşığı karışık biber ve domates salçası. Yarım su bardağı da domates sosu koyacağım. Şimdi geçelim pişirmeye. Arkadaşlar, ben yeşil mercimeği düdüklüde pişireceğim. Şimdi ilk önce yağlarımızı tencereye alalım. Ve kıymamızı kavuralım. Şimdi güzelce kıymayı kavurup üzerine soğanı dökeceğim. Şimdi soğanı boşaltıyorum. Kıyma ile birlikte her ikisini biraz daha kavuracağım. Şimdi üzerine domates sosu ve salçaları koyup biraz daha kavuracağım. Bir tatlı kaşığı da üzerine tuz döküyorum. Arkadaşlar, şimdi yeşil mercimek ve patatesi düdüklüye boşaltıyorum ve biraz kavuracağım. Çıkacak kadar su ilave ediyorum. Arkadaşlar, mercimek yemeğimiz pişti. Şimdi tabağıma alıyorum. Patatesler ve mercimekler tam kıvamında pişti. Yaklaşık 10 dakika pişirdim. Bir tarifin de burada sonuna geldik. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.